Minecraft'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Söyleyeceğim size yepyeni bir bölümdeyiz. Büyük bir konumuz var mı derseniz gençler, büyük bir konumuz yok. Şimdi gençler, Amerika diye bir map'teyiz. Adam bildiğin delirdi lan. Direkt ortaya dalacağım ve sonra arkama gideceğim de şöyle bir F5'ten bakamaz mıyım? Tamamdır, arkama gideceğim. Abi gitmeyeceğim, adam gidiyor. Tam istediğim rotaydı da orası. Vazgeçtim gitmekte. Gitmekle olmuyor sevgilim. Yanman gerekiyor. Çakmak bitti lan. İşte bak. Bu adam o chest alınca ben. Kılıç da çıkmadı ya. İnanamıyorum ben. İnanamıyorum. Abi buradan bir tane yani insan bir chest kor ya. Ya evet. Ama bir tane kılıç da kor değil mi? İçine. Ne olur ne olur ne olmaz diye bir tane kılıç da kor. Bak kesin bunun içinde kılıç yok. Balta var. Aa, kılıç. Ya, bu arada gençler hastayım. Salgın var ya. Gençler kendinize iyi bakın. Siz de benim gibi hasta olmayın yani. Dünyada en önemli şey sağlıktır. <clears throat> Ölüyorum bildiğiniz ya hastalıktan. Neyse. Şimdi abi çık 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 nereye kadar? Şuradakini açalım bakalım. Bakalım. Aha, chest plate. Chest plate. Şimdi biz eğer burada <clears throat> bu kadar çıkıyorsak, eğer troll yazarsa ya da lol yazarsa var ya. Değil mi şimdi? Biz bu kadar bunun için mi çıktık? Ama yine de değdi çıktığımızda. Başka yok mu lan? Başka türlü yok mu lan? Hoppa. Aşağı atlasam ölür müyüm diyecektim. Tuş oraya kaydı. Allah Allah. Garip. <gasps> Tamam. Dön lan fare. Şöyle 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 dön. Dön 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 dön. Aha, adam öldü. Adam öldü. Şurada mı? Bir yerde adam öldü ama. Hop, altta adam var. Şimdi biz bir adama gidelim. De nerede? Sıkıntı orada. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük sıkıntı. Hoppa. Şimdi abisi. <clears throat> Eğer biz oradan şey yaptıysak, eğer chest'te buradan gördüysek şuradan geldik. Şuradan da şeyi açtık. Bu kılıcı bulduk. O zaman biz şuradan aşağı ineceğiz. Oradan aşağı inince adamı öleceğiz. Büyük ihtimal öleceğiz çünkü. Acayip drop giriyor. Ama adamın şansımı deneyeceğim gençler. 4 kişi bu arada video çıktı. Adam neredeydi lan? Ha, şimdi şansa gel. Daha demin adam vardı, şimdi adam yok. Abi al işte. Hoppala. Adam var lan. Gördüm. Bak şurada yan tarafta. Eğer adamı Golden Apple etkimiz var. Eğer adamı reklersek süper, hatta süper ötesi olacak. Süper ötesinden daha da öte olacak. Hatta deathmatch'e kalacağız. Bir dakika bir şeye bakacağım. Ha, yazamıyoruz. O zaman deathmatch'e kalamıyoruz. Demektir. Bu. Yani adam öldürsek artı abi adamın seti bizim setimizden daha güzel ya. Biz alabilir mi dersiniz? Oh my god. Abi öyle bir kasma girdik şu anda. Abi lütfen burası bir tane adam yok mu? Adamın adama benzer bir tipi yok ki. Adam olsun. Abi rekledik rekledik. Abi rekledik be. Hadi roller değişti. Hoppala. Abi hadi. Oo abi ya öyle bir rekledik ki şu anda. Oh my god dedim. Ruh derim peygamber demem arkadaş. Ruh derim peygamber demem. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Woohoo. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya bak. Abi bak roller değişince çok güzel oluyor ama. Oh my god. Abi rekt. Rekt. Abi kestik be. Kestik be. Gençler adamı nasıl kestik lan? O seti nasıl kestik biz o seti? Biz bu seti nasıl kestik? Hatta demir kılıç ya. Hatta demir kılıç. Yuh ya adamı vallahi buradan yuh. Adam gençler bizi alırdı güzel oynasaydı. Ben tabi umarım fare sesim geliyordur. Sonra hacksiniz makrosunuz yazıyorsunuz. Diyorsunuz doğrusu. Şu anda geliyor mu onu bile bilmiyorum. Gençler hemen şunu 21 noktadayım bu arada. İki kişi aynen. Şimdi gençler adamı güzel bir kestik. Valla içim rahatladı. Valla adam bir güzel kesince bir güzel içim rahatladı ki. Bu çakmakları ben yaktım değil mi lan?
Abisi. Şimdi şunları şöyle, inşallah adamın seti kötüdür gençler. Adamda yay da vardı da yay nerede, ben bir onu bulamadım. Şöyle biz hala envanter düzenimizi yapalım. Adam sallansın. Hop şöyle. Abi. Öldük mü? Ne dersiniz? Ya bir söndür abi, gözünü seveyim ya. Abi evet, GG, yaktık yaktık yaktık. Tam bir güzel yaktık. Ve şöyle yok ya, yemezler işte. Bize o laflar karnımız tok bebek. Bize o oklar yaylar karnımız tok oza. Aa, bir şey craftladı kesin. Abi okuna verem. Okuna verem. Okuna verem. Hala bir şey craftlıyor. Hoppa. Sizce hoppa. Yak ya, çakmağına sokam. Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye bye.